Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok.
Hello everyone and welcome to the Johan Cruyff Arena.
Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor.
Ajax against Galatasaray.
Oyuncular için mükemmel bir ortam. Hollanda'nın başkentinde atmosfer mükemmel. Bu alışık olduğumuz bir manzara. Arenaya adını veren büyük futbolcu Johan Cruyff'un sahaya çıktığı günlerden beri hiçbir şey değişmedi. Taraftarların takımdan beklentisi büyük. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Ajax Galatasaray'a karşı. Hoeneß güzel mücadele etti. Messi ve topu kaptırdı. Del Piero. Del Piero ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Messi. Del Piero ve müdahale geldi. Neymar. Galatasaray kontratak yapabilir. İleriyi gördü.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Del Piero! Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Del Piero çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Ajax ilk köşe vuruşunu kullanacak. Messi kısa oynuyor. Kaleyi deniyor. Cannavaro güzel uzaklaştırdı. Galatasaray henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Gullit! Ve çok yaklaşıyor.
Evet, büyük bir efor söz konusu. Bir de top kaleyi bulsaydı.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Pas isabetsiz. Gullit ve şut geliyor. Bakalım ilk kim yetişecek? Evet, kaleci çok güzel oynadı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin. Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Ajax için kontratak fırsatı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Ajax kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Vieira. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Rummenigge. Tehlikeli bir pas. Ajax topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Del Piero. Gullit. Aradan gönderiyor. Önü açık. Rummenigge.
Devre arasına 15 dakika kaldı. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Del Piero yola devam ediyor. Hones! Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Rijkaard ayağını koyuyor. Neymar, Messi, Vieira. Çok yerinde bir müdahale oldu. Skor 0-0 olabilir ama mücadele kalitesi 10 üzerinden 10. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Geri ortaya yolladı. Topu bekletmeden geri aldılar. Del Piero, Rummenigge. Bitirmek istiyor.
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Harika bir pas. Rakiplerin arasından Gullit. Müthiş bir gol.
Gol için müthiş bir zamanlama. Devre arasına girmeden önce keyifleri yerine getiren golle soyunma odasına coşkunun hakim olacağı kesin. Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
2 added minutes has been indicated.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Teknik direktörlerin soyunma odası konuşmalarını gözden geçirmeleri gerekecek. Bir takımı daha sert, diğerini ise daha rahat bir konuşma bekliyor.
Del Piero ve pasa müdahale geldi. Topa değil rakibe müdahale etti. Faul.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Evet, devre arasına 1-0'lık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu.
I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.
Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Farkın açılmasına engel olarak oyunun içinde kaldılar. İkinci yarıda daha etkili bir mücadele çıkarabilirler.
Galatasaray devreyi 1-0'lık skorla önde kapattı. İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Güzel okudu. Değerli bir fırsat. Rijkaard. Vieira. Del Piero. Hoeneß. Rummenigge. Vieira. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Şut fırsatı yakalıyor. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Rijkaard. Hoeneß. Rummenigge. Messi. Bitirebilir. Üst direkte patlıyor. Topu uzaklaştırdı. İleri doğru. Gullit. Geçmeyi başardı. Müdahale hiç gecikmedi. Neymar. Rummenigge ve şut! Evet, kaleciden harika kurtarış.
Rummenigge kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
İki tarafın arasında yalnızca tek gollük bir fark var. Rummenigge ve müdahale geldi. Hoeneß.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada.
The attendance for this match was 50,913.
Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Büyük şans. Ve gol geliyor. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Galatasaray cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Messi. Messi. İyi denedi.
Yani mesafeyi düşününce pek de fena sayılmaz.
Rummenigge yakalayabilirse enfes bir fırsat. Vieira topu uzaklaştırıyor. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Şut çekiyor. Vites yükseltiyor. Rummenigge. Muhteşem bir kurtarış.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Substitution for Ajax, Number 21, Karl-Heinz Rummenigge. Number 18, Messi. Number 23, Hoeneß. Number 3, Vieira.
Kısa mesafeli oynuyor.
Coming on the field, number 4, Owen.
Ve şut geliyor. Üst direk imdada yetişiyor.
Number 6, Son Heung-min. Number 7, Bale. Number 80, Ronaldinho. Substitution.
Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Ajax topu değerlendirmeyi pek başaramıyor.
Heung-min Son. Bale. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Gullit. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Owen ayağını uzatıyor. Haaland topun peşini bırakmıyor. Rijkaard. Cannavaro ön sezilerini devreye sokuyor. Owen. Owen mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Ve ilerliyor. Ronaldinho! Kaçırmayı başarıyor.
Bana sorarsan enfes bir mücadele ruhu izliyoruz.
Heung-min Son. Heung-min Son nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
Evet, şartları düşününce plan çok da kötü değildi ama savunma hazırda bekliyordu.
Ayak koydu. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Güzel yakaladı. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Ronaldinho.
There will be 1 minute added time.
Top kalecide. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Galatasaray hak ettiği galibiyeti aldı. İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar.